Selam arkadaşlar, bugün çok üzgünüm. İki tane sevdiğim canımdan daha çok sevdim. Annemin arkadaşlarından bir iki tane çocuğu ölmüştü biliyorsunuz. Biz Maraş'ta olduğumuz için maalesef deprem var arkadaşlar. Depremden enkazın altına kaldılar. Küçük ablamın yaşında, on üç yaşında falan bir tane çocuk öldü. Bir de on yedi yaşından bir tane çocuk öldü. Şu an çok mutsuzum. Ağlayasım geliyor. Ne yapalım arkadaşlar şimdi? Of arkadaşlar ya. Canım gidiyor ya. Herkes bankların içindeki paraları almışlar. Sonra BİM'leri soymuşlar. Patlatmışlar arkadaşlar. Kıyamet günleri. yirmi sekiz Şubat az kaldı arkadaşlar. Allah'ın dediğinden çıkmayacağız. Belki ben ölebilirim. Ee, ölenler ölecekmiş arkadaşlar. Ölmeyenler ölecekmiş. Depremden yıkılmayan evler yıkılacakmış arkadaşlar. Yani video çekemeyeceğim bugün. O gün benim çok mutlu bir günüm olacak. Bilmiyorum arkadaşlar, ben akşam uyuyamam. Herkese seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Şu butona basın arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.